yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi. Rutte'yi TUSAŞ'a göndermek. Ukrayna sahasında gerilim arttıkça Avrupa'nın da tansiyonu artmaya devam ediyor. Biden yönetiminin gider ayak Ukrayna sahasında çevirdiği numaralar Avrupa başkentlerindeki kaygıyı ister istemez arttırmaya devam ediyor. A B D'nin seçilmiş başkanı Trump'la görüşen NATO'nun yeni genel sekreteri Mark Rutte ayağının tozuyla Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Yaşar Güler'le de görüşmeler gerçekleştiren Rutte'ye anlaşılan o ki, P K K'nın saldırılarına maruz kalan yerleşkeyi bir gez gel demişler. Kuşkusuz kimse bu konuda Hollandalı'dan bir sempati beklemiyordur. En nihayetinde Srebrenica'da Müslüman Boşnaklar soykırıma tabi tutulurken, içki alemi yapmakla meşgul DutchBat askerlerine kendi elleriyle başbakan olarak şeref madalya takmış şahıstır Rutte. İşte böyle bir isme A B D ve bazı Avrupa ülkelerinin desteğiyle semirtilen terör örgütünün bu coğrafyada ne haltlar karıştırdığının farkında olduğumuzu iletmenin en güzel yolu bu şahsı TUSAŞ'a yollamaktı ve öyle de oldu. Rutte'nin çantasında ne var? Bu hepimizin malumu. Rusya'nın orta menzilli balistik füze kullanma tehdidi ve olası bir NATO ile Rusya sıcak çatışması durumunda yapılması gerekenler. Olanı biteni asla hafife almamak gerekir. Zira yaşanan son gelişmeler sonrası Batı ile Rusya arasındaki nükleer gerilim her an dehşete dönüşebilir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu hakikati açıkça dillendiriyor. İyi ama Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalarda NATO'nun yeri nerede? Herhangi bir NATO üyesi ülkeye Rusya tarafından saldırılmadığı sürece Türkiye'nin konuya NATO'nun kolektif savunma zaviyesinden bakmayacağı aşikar. Türkiye'nin bu konuda takınacağı tavır iyi bilindiğinden Rutte üzerinden bir nabız yoklaması şimdiden başlatıldı. İngiltere Savunma Bakanlığı yetkilileri ve Macron açıkça Trump döneminde Ukrayna'ya askeri yardımlar kesilirse Ukrayna sahasına asker göndereceklerini duyuruyorlar. Bu durumda Rusya ile İngiltere ve Fransa arasında çıkacak sıcak bir çatışmanın NATO ile alakalı bir çatışma olmayacağı çok açıktır. Türkiye neden ihtiyatlı? Türkiye'nin terörle olan mücadelesinde konuyu NATO çerçevesinde görmeyen A B D ve A B üyesi birçok NATO üyesi ülkenin bize karşı ortaya koyduğu argümanlar hala arşivlerde duruyor. Rutte, Hollanda Başbakanlığı koltuğunda otururken Suriye sınırında NATO kapsamında görev yapan Hollanda'ya ait Patriot hava savunma bataryalarını çeken zattı. Bunun dışında Türkiye'nin terörle mücadelesinde timsah gözyaşıyla dolu taziye mesajları dışında kılını dahi kıpırdatmayan bir NATO'nun karşımızda olduğunu biliyoruz. Türkiye'ye terörle olan mücadelesinde üzeri kapalı şekilde ya da aleni silah, teçhizat ve mühimmat ambargoları koyan ülkelerin de aynı zamanda NATO üyesi ülkeler olduğunu çok iyi biliyoruz.
Türkiye'nin bakışı ne? Türkiye, Ukrayna'nın işgali ve Kırım'ın ilhakını tanımadığını Putin'in yüzüne söyleyen ve Ukrayna'ya silah ve teçhizat satan bir ülke. İki taraf arasında top çeviren bir ülke değil. Bununla beraber Türkiye, Biden yönetiminin giderek bir Rusya-NATO sıcak çatışmasına yol açacak oldu bittiler peşinde olduğunu da görüyor ve ona göre bir diplomasi sürdürüyor. Rusya'ya yönelik Ukrayna işlerinden A B D ve İngiltere destekli yapılan saldırıların ortaya koyacağı faturanın NATO'ya kesilmesini istemiyor.